İlk izlenimim, yani Ankara standartlarında biraz kalburüstü yaşadığım bir deneyimdi. Hem mobilyaların teknolojisi olarak hem de tasarım çizgisi olarak. Yani bir anda bir sürü ödüllü mobilyanın içerisine dalmak showroom'da biraz şok edici oldu. Bu da mı ödüllü, bundan da mı ödül aldınız falan gibi oldu ama benim için çok keyifli bir yer oldu. Hatta Yılmaz Beylerle tanıştıktan sonra sık sık geldiğim yerlerden biri oldu burası. Bu ilki. <laughs> Birisi Kalya'dan olsun. Ee, diğer favorim de Bosporus orta sehpanız var. Yılmaz Bey'in tasarımı o. Bir de Thor. Doğru mu hatırladım ışığınızın adı? Bir, evet, Thorn, evet. Bir de o. Üçlü, üçlü favorim sayarsam biri Kalya'dan, iki tanesi Yılmaz Bey'den. QZENS kaliteyi böyle iliklerinize kadar hissettiğiniz, hatta şöyle söylemek istiyorum, çok e, genel geçer bir şey olmasın. Tasarımı iliklerinize kadar hissettiğiniz bir mağaza olmuş.